Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok az malzemeli, çok pratik, nefis bir kahvaltılık çörek tarifim var. Yapımı da oldukça basit bir tarif. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Yoğurma kabına ilk olarak bir su bardağı ılık suyumuzu alıyoruz. Kullandığımız su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Daha sonra içerisine yarım paket instant maya ekliyorum ve bir tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. İlk olarak spatula ile karıştırarak içerisindeki şekeri eritiyorum. Daha sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Hamurun mayalanması için kullandığınız suyun ılık olmasına dikkat edin lütfen. Soğuk ya da sıcak su olması halinde mayanız aktif olmaz ve hamurunuz kabarmaz. Yeteri kadar karıştırdım. Şimdi içerisine yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. İsterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Sonrasında içerisine yarım paket krema ekliyorum. yüz milimlik. Kremanın tamamını yoğurma kabının içerisine alıyorum. İsterseniz bu aşamada krema yerine süt de kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı süt kullanmanız yeterli olacaktır. Şimdi bütün bu malzemelerimi spatula ile karıştırıyorum. Tabii bu aşamada isteyen tahta kaşık da kullanabilir. Şimdi kontrollü bir şekilde unumuzu ekliyoruz. Unun büyük bir kısmını ekliyorum. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tarifimizde kullandığımız tuz ve şeker ölçüsü silmedir arkadaşlar. Tepeleme kullanmayın lütfen. İlk olarak bütün malzemelerimi karıştırıyorum ve toparlıyorum. Hamur kıvamını aldıktan sonra tezgaha alarak güzelce yoğuracağım. Ben bu tarifimde toplamda üç su bardağı un kullandım. Lütfen sizler eklerken kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamurun olabildiğince yumuşak olması gerekiyor. Birazdan sizlere kıvamının nasıl olması gerektiğini göstereceğim. Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun altındaki açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Yeteri kadar toparladığım hamuru şimdi tezgaha alıyorum. Spatulayı ilk olarak içerisinden çıkartıyorum. Bu aşamadan sonra elimizle güzelce yoğuracağız. Hamurun güzel bir şekilde yoğrulması oldukça önemli. Ne kadar güzel ve özlü bir hamur elde ederseniz tarifiniz de o kadar güzel olur. Tezgaha çok az un serperek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Tezgaha aldıktan sonra en az iki üç dakika boyunca yoğurmanızı tavsiye ederim. Böylelikle kaliteli ve özlü bir hamur elde etmiş olacaksınız.
Dilerseniz hamurunuzu akşamdan yoğurup mayalandırdıktan sonra buzdolabına kaldırabilirsiniz. Sabah da kaldığınız yerden aynı işlemlere devam ederek kahvaltınızı sıcak sıcak tüketebilirsiniz. Yumuşacık çok güzel bir hamur elde ettik. Hamurun yumuşak olması oldukça önemli. İçerisine katmış olduğumuz krema ve zeytinyağı sayesinde oldukça yağlı bir hamur elde ettik. Üstelik krema sayesinde hamurumuz çok da lezzetli oldu. Şimdi yoğurma kabının içerisine alıyorum. Üzerini kapatarak bir saat boyunca oda sıcaklığında mayalandırıyorum. Hamurumu bir saat boyunca mayalandırdım. Güzel bir şekilde kabardı. İlk olarak hamurun havasını alıyorum. Mayalı hamurlar hazırlarken bu şekilde havasını almayı ihmal etmeyin lütfen. Aksi halde yerken mayanın tadı ağzınıza gelecektir. Bu aşamada tezgaha çok az un serpiyorum. Zaten biraz önce de belirttiğim gibi hamurun yapısı oldukça yağlı. Tezgaha ve elinize yapışmayacaktır. O yüzden çok fazla un kullanmayın lütfen. Şöyle bir toparlıyorum ve yuvarlak bir form veriyorum. İlk olarak hamuru ikiye kesiyorum. Daha sonrasında ikisini bezeleyeceğim. Bir on beş dakika boyunca daha dinlendireceğim. Süre sonunda hemen çöreğimi yapmaya başlayacağım. Hamurları dinlendirmeyi ihmal etmeyin lütfen. Böylelikle çok daha kolay bir şekilde açılacaktır. Tabağın içerisine biraz un serpiyorum ve yuvarladığım hamurları tabağın içerisine alıyorum. Sonrasında tabağımızı temiz bir poşetin içerisine koyuyoruz ki hava almasın, üzeri kabuk tutmasın. on beş dakikanın sonunda bezeler güzelce dinlendi ve kabardılar. Artık kolay bir şekilde açılacaklar. Hamurları açarken çok az un kullanabilirsiniz. Birkaç kez çevirerek merdane ile açacağım. İlk olarak parmak uçlarımla biraz bastırıyorum. Zaten hamurun kıvamı o kadar yumuşak ki dokundurduğunuz an kolaylıkla açılacak bir hamur ve sizleri yormayacak bir tarif. Nazik hareketlerle merdaneyi ileri geri götürerek hamuru açıyorum. Yaklaşık otuz santim çapına gelene kadar açtım. Sonrasında açtığım hamuru yağlı kağıdın üzerine aldım. Bu tarifimde toplamda iki yüz elli gram kaşar peyniri kullanıyorum. iki yüz gramını hamurun içerisine, elli gramını da üzerine kullanacağım. Üzerine kaşar peynirini koyduktan sonra kenarlarına çok fazla gelmeden her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Yaklaşık bir parmak genişliğinde boşluk bırakalım.
Bu şekilde her yerini eşitliyorum. Diğer yandan ikinci hamurumu açmaya başlıyorum. Bu açtığımız hamuru da kaşar peynirlerinin üzerine kapatacağız. Yine aynı şekilde parmak uçlarımla biraz bastırarak hamuru açıyorum. Daha sonra merdane ile devam ediyorum. İkinci hamurumu da aynı şekilde otuz santim çapına gelene kadar açmaya devam ediyorum. Yeteri kadar açtığım hamuru şimdi kaşar peynirli hamurun üzerine kapatıyorum. Daha sonra kenarlarını eşitliyorum. Kenar kısımlarını biraz daha çekiştirerek hamurun o kısmını inceltiyorum. Bu açmış olduğumuz kısımları hamurun alt kısmına koyacağız. Görmüş olduğunuz gibi üstteki hamuru alttaki hamurun altına kapatıyorum. Böylelikle içindeki malzemenin dışarı çıkmasını engellemiş oluyoruz ve daha eşit güzel bir görünüm kazanmasını sağlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yapımı oldukça basit. Üstteki hamuru alttaki hamurun alt kısmına doğru kıvırıyorum ve kapatıyorum. Ve artık çöreğimiz hazır. Kenarlarını eşitledim. Bu şekilde düzeltiyorum. Ve şimdi yağlı kağıtla birlikte fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Diğer yandan fırınımı da yüz seksen derece alt üst ayarı açıyorum. Çöreğimi sıcak fırına koyacağım. Çöreğimizi tepsinin üzerine aldıktan sonra bu şekilde pizza dilimi şekli veriyorum. Böylelikle hem görüntüsü hem de dilimlemesi çok daha kolay olacak. Tabi hamurumuza bu şekli verirken lütfen hamurumuzu zedelemeyelim. Tam alttaki hamura gelene kadar bastırıyorum ve şekil veriyorum. Daha sonra üzerine ayırmış olduğumuz elli gram kaşar peyniri rendesini koyuyorum. Her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Fırınınızı ısıtmayı unutmayın lütfen. Çöreğimizi sıcak fırına koyacağız.
Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırına gönderiyorum. Nar gibi kızarana kadar pişireceğim. otuz dakikanın sonunda çöreğim pişti ve fırından çıkarttım. Hemen sıcak sıcak servis etmeniz gerekiyor. Sunum tahtasına alıyorum ve altındaki yağlı kağıdı çekiyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi zaten şekil verdiğimiz için dilimlemesi oldukça kolay oluyor. Şekil verdiğim kısımlardan bıçakla kesiyorum. Ve artık çöreğimiz servise hazır. Hamurun içerisinde krema olduğu için ekstra bir lezzet katmış olduk. İnşallah sizler de denediğinizde tarifimi çok beğeneceksiniz. Şu anki görüntüsünden dahi ne kadar lezzetli olduğunu anlayabilirsiniz. Hamurun içerisine bolca kaşar peyniri kullandık ve gerçekten çok lezzetli bir çörek hazırlamış olduk. Sizler de lütfen tarifimi yaparken hem vermiş olduğum malzemelere hem de vermiş olduğum püf noktalarına dikkat edin. O zaman gerçekten sizler de güzel bir sonuç alacaksınız. Şöyle sizlere bir de çöreğimin iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Ne kadar lezzetli olduğunu görebiliyorsunuz. Sizlere de tavsiyem bu güzel çörek tarifini lütfen en kısa zamanda deneyin. Tarifim bu şekildeydi. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.